Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar.
Bugün sizlerle çok lezzetli bir turşu tarifi paylaşacağım. Acı severlerin beğeneceğine inandığım leziz ve farklı bir biber tarifi diyebilirim. Hem et yemeklerinizin yanına hem de sulu yemeklerinizin yanına gerçekten çok yakışan bir lezzet. Hemen tarifime başlayalım. 1 kilo jalapeno Meksika biberi kullandım. 1 kilo biberden 660 cc'lik 3 adet kavanoz turşu elde ettim. Dilerseniz biberlerinizin miktarını arttırarak daha fazla da yapabilirsiniz. Öncelikle 1 kilo jalapeno biberlerimi güzelce yıkıyorum. Yıkadıktan sonra biberlerin tohumlarını hiçbir şekilde çıkarmadan halka şeklinde doğrayalım. Biberlerimizin tamamını doğradıktan sonra kavanozlarımızı sterilize işlemi yapmak için kaynar suyun içerisine kavanozlarımızı alalım. Kaynar suyun içerisinde yarım saat 40 dakika kadar kaynatalım. Bir avuç nohutu turşu kavanozun içerisine alalım. Tabanını düz bir şekilde doldurması yeterli olacaktır. Üzerine biberlerimizi sıkıca yerleştirelim. Kabuklarını soyduğumuz 3-4 diş sarımsaklarımızı da yerleştirelim. Her bir kavanozda 3-4 diş sarımsak olacak şekilde ayarlayalım. İnce dilimler halinde doğradığımız 2 adet limonumuzu yerleştirelim. Tekrardan biberlerimizi bastırarak kavanoz doluncaya kadar devam edelim. Ben bu şekilde yarım kiloluk kavanozlardan 3 adet turşu elde ettim. Her bir kavanozumuza birer tatlı kaşığı toz şeker ve birer tatlı kaşığı tuz serpelim. Tuz, kaya tuzu kullanıyorum. Mutlaka kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ederim. Ve birer tatlı kaşığı limon tuzu ilave ettim. Limon tuzu kullanmak istemeyenler limon miktarını daha da çok arttırabilirler. Son olarak her kavanoza birer çay bardağı üzüm sirkesini ilave edelim. Diğer kalan kavanozlarımızda da aynı şekilde birer tatlı kaşığı kaya tuzu, birer tatlı kaşığı toz şeker, birer tatlı kaşığı limon tuzu ilave edelim. Her bir kavanoza birer çay bardağı sirke ilave edelim. Kavanozların içinde kalan boş kısmını sıcak su ile dolduralım. 3 kavanozumuzu da sıcak su ile ağzına kadar dolduralım. Sonra ağzını kapatalım sıkıca. Soğuduktan sonra güneş görmeyen bir yerde muhafaza edelim. Yaklaşık 2 hafta içerisinde turşularımız yemeğe hazır olacaktır.
Meksika ülkesinde özel olarak yetişen farklı ve bol acılı jalapeno biberleri artık Türkiye'de de bulabiliyoruz. O yüzden her kışa girmeden önce kışa hazırlık olarak bu biber turşularını da mutlaka deneyin. Özellikle acı seviyorsanız mutlaka deneyin. Hem et yemeklerin yanına hem sulu yemeklerin yanına gerçekten çok yakışıyor. Kavanozlarla yemeklerin yanında çıtır çıtır lezzetli tüketebileceğiniz jalapeno biber turşusunu sizler de denemek isterseniz videomu izlemeyi lütfen unutmayın. Turşularımı bu şekilde 2 hafta kuru ve serin bir yerde sizler de sonucunu görmeniz açısından beklettim. Şimdi olmuş halinin kavanozunu açıp sizlere yakından sunum tabağımda göstermek istiyorum. Kapağını açar açmaz mis gibi keskin bir acı kokusu var. Acı severler gerçekten bu biber turşusunu mutlaka denesin. Şimdi sunum tabağıma kaşık yardımıyla turşumu alıyorum. Gördüğünüz gibi çok lezzetli bir turşu oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizlerin desteklerine her zaman ihtiyacım var. Yorum kısmına merak ettiklerinizi, sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Tek tek her birinize dönüş sağlayacağım. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.